Hepinize selam arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz anne?
Bugün İstanbul'da Taksim'de İllüzyon Müzesi'ne geldik ve Elif Sinem'le.
Evet. Ve arkadaşlar burada karikatürlerimizi
Evet, burada karikatür çizimi varmış. Elif Sinem, senin karikatürünü çizdirelim mi anneciğim?
çiziyorum.
Evet arkadaşlar, İllüzyon Müzesi'ne geldik. Bakalım içeride bizi neler bekliyor. Hep birlikte göreceğiz. Elif Sinem, biletlerimiz alındı. Gel anneciğim. Aa, ne güzelmiş o öyle. Hipnoz ediyor galiba Elif, ne dersin? Birbirinden ilginç illüzyonları keşfetmek için içeri giriyoruz. Hadi Elif Sinem gel bakalım anneciğim.
Aa!
Ne oldu? Elif girer girmez bir şey.
Elif görmesin. Elif görmesin.
Aa, şeker diyarı, bisküvi, çikolata, kurabiye ve şeker.
Aa.
Burası şeker fabrikası.
Aa.
Charlie'deki gibi değil mi? Charlie'nin şeker fabrikası gibi. Şuna bak ne kadar güzel.
Tamam hadi önce aşağı inelim, ondan sonra buraya girelim. Gel.
Elifciğim gel ilk önce İllüzyon Müzesi'ni gezelim. Sonra buradan alışveriş yaparsın. Şuna bak, canı çekti. Hadi gidiyoruz İllüzyon Müzesi'ne. Elif Sinem bak ne diyor? En güzel fotoğrafları çekinebilmek için diyor. Fotoğraf çekim alanlarında fotoğraf çekinebilirsiniz diyor. Ama biz ne yapıyoruz? Video çekiyoruz.
Evet.
Peki Elif Sinem, buraya başka kim gelmişti?
Ahmet Yalnızlar gelmiş.
Ve Sıla Dündar gelmişti değil mi anneciğim?
Evet.
Arkadaşlar Ahmetcan ve Sıla Dündar'la buluşma gelsin diyenler like atsın. Murat hadi başlıyoruz. İlk Elif Sinem bundan başladı. Bu prizma aynası, tamam mı? Oradan bakıyoruz. Bak şimdi bak. Elif Sinem'i kaç tane görüyorsun?
Bakayım ben kaçtım.
Şuna bak.
Aa!
Şahane görünüyor değil mi?
Ya arkadaşlar ben bir tane resimime katlanamıyorum.
Elif Sinem, arkadaşlara bir kalp yapalım mı? Ay çok şahane görünüyor. Evet Elif'ciğim hadi arkadaşlara bir kalp yapalım. Elif içine girmeye çalışıyor. Elif Sinem gel babana bak, gel Elif. Kendini göremedi Elif Sinem. Elif babana bak. Elif başka bir şeye odaklandı şu an. Evet iki tane cam var arkadaşlar. Kendimizi görüyoruz o camdan da gel.
Hayır.
Ne oldu? Aa, küpü mü diyorsun? Aa, buradan üçgene dönüştü. Çok değişikmiş. Ya, Elif burada küp var anneciğim. Burada da üçgen prizma var. Hadi gel bakalım. Şimdi nereye gidiyoruz? Bu ne? Lütfen sergiye asılmayınız. Murat sakın asılma.
Bu ne?
Bak görmüyor musun? Üç boyutlu bir görüntü elde ediyor arkadaşlar. Sanki bir çubuğun üzerinde iki tane bu şey var ya, vida somunu.
Hadi öteki yere gidelim.
Ama bakın burası böyle.
Bundan bak.
Videoda üç boyutlu görünüyor ama.
Anne bakayım.
Evet gel.
Üç boyutlu gör.
Baksana, kameradan bakarsan anlarsın.
Anne.
Gördün mü?
Üç boyutlu görüyor.
Evet üç boyutlu görünüyor.
Ana.
Evet gel anneciğim, devam edelim. Evet arkadaşlar, bu ne biliyor musunuz? Perspektif çekim yapacağız şimdi. Nasıl yapacağız? Elif Sinem. Buradaki gibi yapmamız gerekiyor arkadaşlar. Sanki sandalyede Murat küçücükmüş gibi çekeceğiz. Dur şöyle. Bak Elif Sinem babana bak.
Ana gel baba gel.
Sanki sandalyede küçücük oturuyormuş gibi ama bunu beğenmedim.
Elif de
Hadi başka yerlere gidelim.
Evet başka yer.
Şuraya al gelsene ne yapıyor?
Hadi gidiyoruz.
Bu ne oluyor anlamadım ben.
Bu da aynı prizma ayna. Sanki böyle buradan bir boşluk varmış gibi görünüyor.
Ha şu arkadan gitmiş gibi oluyor değil mi şöyle?
Evet evet aynen.
Ha.
Hadi Elif Sinem başka bölüme gidiyoruz. Elif Sinem bizi yönlendirsin. Ayna odasına girdik. Bakalım Elif Sinem burada kaç tane? Elifçim. Aa şuna bak, çok güzel, şahane görünüyor.
Zehra.
Elif Sinem.
Zehra kaç tane burada?
Murat sakın cama çarpma, tamam mı? Elifçim dikkat et. Elif kaç tane var senden burada, bir tane bakalım şöyle.
Aa şu karşıya bak karşıya.
Arkadaşlar burası ayna odası ve gördüğünüz gibi birden fazla görüntümüz var. Çok güzel görünüyor.
Hadi öteki yere gidelim.
Çıkış kapısını bulalım. Nerede çıkış kapısı?
Aa burada.
Yok ki burada.
Çıkış kapısını bulalım hadi.
Çıkış kapısı nerede?
Ha bunu şöyle kapat.
<laughs> Şaka yaptık tabii ki de. Aa, orayı kapatmamız gerekiyormuş.
Onu kapatsana bir tane.
Gel bakalım anneciğim, kapatalım kapıyı. İşte şimdi tam oldu.
Aa bir sürüyüz ya.
Çok güzel değil mi arkadaşlar?
Hadi açalım.
Hadi açalım gidelim ya Elif Sinem. Kapalı kaldık. Aç kapıyı anneciğim.
Çok korktum vallahi.
Hadi devam ediyoruz arkadaşlar. Gidiyoruz. Nereye gidiyoruz? Bak burada bir şey var. Onu çözemedim. Elif'ciğim devam edelim.
Hadi açalım.
Ne oldu? Elif şaşırdı. Bayağı bir şaşkın oldu. Hadi gidiyoruz. Aa, resim çekimi alanları. Ters oda. Bakar mısın? Elif Sinem ters odadayız. Dur bakalım anneciğim. Şöyle alayım seni. Şu an Elif'i ters... Elif asılman lazım anneciğim. Dön şöyle yukarıya, şu sehpaya doğru uzan. Dön bana, bana dön. İşte bu. Elif Sinem sanki tavanda asılı gibi duruyor. Ama ters eve gittiğimizde bunu görmüştük.
Böyle.
Elif Sinemciğim. <laughs> Bak Elif Sinem, baban asıldı sehpadan ters duruyor, görüyor musun? Elif Sinem de duvarda duruyor.
Bakayım babamı göster.
Gel babanı göstereyim bak böyle. Görüyor musun?
Ha.
Hadi gel. Elif Sinem gel anneciğim, bak ben sana bunu söyleyeceğim. Şuradaki çubuk belli bir ölçüde ve burayla aynı, görüyor musun? Burası daha kısa duruyor bu çubuk ama bununla da aynı. Nasıl oluyor değil mi? Değişik bir göz yanılması. Mesela bakın arkadaşlar, bu çubuğun boyutu aynı bu şekil. Burada da aynı. Burada da aynı boy. Onu gösteriyor bize. Göz yanılması, ışık kırılması tarzı. Evet Elif Sinem bizi başka bir yere getirdi. Ay çok güzel değil mi anneciğim?
Ama sadece alt taban.
Bak gel, burada üç boyutlu resimler var bak. Şu ışıktan belli oluyor mu bilmiyorum ama şu görüntüler dışa doğru mu içe doğru mu diye. Burada içe doğru görünüyor ama görüntü de dışa doğru gibi çıkıyor. Elif Sinem yine bir hipnoz bölümüne gitti. Bakalım Elif Sinem hipnoz olacak mı? Ay şuna bakın Elif. Anneciğim fazla bakma bence, gel. Elif'ciğim fazla bakma.
Elif.
Elif hipnoz olacak arkadaşlar. Hadi gel bakalım anneciğim, devam edelim. Şu masaya gidelim Elif'ciğim, gel.
Anne gel.
Koş koş. Ne buldun yine? Yine aynı çoklu bir ayna masası. Evet. Kaç tane Elif Sinem neyle oynuyor? Elif çevir anneciğim, çevir. Doğru şeklindeki bir çubuk eğri yerden geçiyor. Bak görüyor musun?
<laughs> Elif Sinem çözdü olayı. Hadi gel seni şuraya alacağım. Ver elini Elif Sinem. Gel koş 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 şuraya gel. Koş koş koş. Şimdi seni bu masaya alalım. İllüzyon masası. Elif Sinem kafasını çıkaracak buradan. Neredesin? Elif. <gasps> Olamaz Elif Sinem. Çok güzel bir tatlı yemeği oldu bence. Çok tatlı oldu bence. Ne tatlısı olsun adı? Elif nereye gittin? Eyvah Elif kayboldu. Elif nerede? <laughs> Bunu Ankara'daki illüzyonda da görmüştük değil mi anneciğim?
Ben de var.
Bak çevir onu. Çevir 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 çevir, görüyor musun?
Anne gel şimdi.
Evet, büyük küçük odasına geldik. Büyük küçük odası. Şimdi Elif Sinemciğim siz büyük küçük olacaksınız, bekleyin. Buradan alıyoruz. Murat, Elif Sinem dev oldu. Şimdi yer değiştirin. Ay Murat sen dev oldun. Elif minnacık kaldı. <laughs> Elif'cim gel. Egemen geldi. Egemen'le birlikte. Murat sen Egemen'le yap. Egemen senden uzun ya. Elif Sinem abin küçücük kaldı anneciğim. Çok güzel değil mi ya? Göz yanılması harika. Oo çok güzel. Hadi gel anneciğim. Elif Sinem puzzle mı buldun anneciğim?
Anne gel gel.
Aa bu ne güzelmiş böyle. Aa bak burada derinlik katan. Bu ne anneciğim? Kırmızı. Burası fotoğraf çekim alanı. Geç bakalım karşıya. Aa Elif çok güzel oldu. Şahane oldu. 3 tanesini Elif Sinem. Biraz daha yaklaş anneciğim. Yaklaş. Duvara yaklaşman gerekiyor. Mavi, pembe ve sarı gölgelerinde dans ediyorsun anneciğim. Çok güzel oldu. Fotoğrafını çekmemi ister misin? Elif Sinem orada koridor var gibi görünüyor ama illüzyon ev. Sana bak. Gidemiyorsun ama değil mi? Elif yavaş dikkat et, çarpacaksın. Çok güzel bir 3 boyutlu tablo değil mi? Gel anneciğim. Burada ne var? Burada ne var? Burası masanın giriş yeri arkadaşlar. Evet şimdi Murat sana bir şey göstereceğim. Hazır mısın? Gel. Gel gel gel. Tam karşıya geç. Orada şahane bir şey var arkadaşlar. Birazdan bekleyin. Elif Sinem'le oraya gireceğiz.
Arkadaşlar şimdi girdap tüneline giriyoruz.
Evet, Girdap tüneline gireceğiz birazdan. Babamız içeride.
Oy.
Ne oldu? Korktun mu?
Babam geldi.
Bakayım Elif Sinem. Baban karşıya mı geçti?
Ben gidemem abi geç.
Hadi geç bakalım anneciğim. Geçemiyor musun?
Ben geçeyim.
Geç bakalım.
Allah!
Murat sen geçtin. Nasıl bir duygu?
Vallahi çok zor ya.
Bak Egemen geçti bak. Hadi gel geçelim bakalım ne hissedeceğiz.
Evet.
Karşı tarafta da ayna var galiba değil mi?
Elif Sinem dur sen.
Elif korkma, köprüden geçeceksin. Geç bakalım. Geç bakalım anneciğim. Girdap tünelinden geçiyoruz.
Oha çok kötü anne. Gir bakayım.
Bakın ben giriyorum. Ay çok kötü. Ay çok kötü bu. Ay köprü gidiyor gibi. Murat köprü gidiyor. Murat köprü gidiyor. Bu çok kötü. Arkadaşlar köprüye girdiğiniz anda köprü böyle dönüyormuş hissi veriyor. O da biraz korkunç oluyor. Bakın düz yürüyemiyorlar gördüğünüz gibi. Bak şimdi ben tekrar giriyorum. Çok kötü. Ay çok kötü. Ay. Ay bu gidiyor. Elif çok kötü, başım Dönüyor. Ah, ay. Çok fena bir şey bu ya. Ay çok fena bir şey bu. Elif gel anneciğim gel. Bunda çok kötü başım döndü ya. Bayağı etkili bir şey bu. İllüzyon Müzesi'nin en harika bölümü burası olsa gerek. Hadi gidiyoruz. Ay hala başım dönüyor. Elif senin de başın döndü mü anneciğim? <laughs> Hiç başı dönmemiş. Nasıl dönmedi? Korktun içeriye girmemek için. Evet boyutlar ölçüleri aynı anneciğim gördüğün gibi. Bak görüyor musun? Merhaba. Elif Sinem şimdi nereye geldik? Yine bir ayna yanılmasıyla Elif Sinem duvarda asılı kaldı. İzleyicimiz de yanında. Tatlı izleyicimiz Zeynep bize eşlik ediyor arkadaşlar. Elif Sinem, anneciğim asılman <laughs> lazım, öyle durma. Bak Zeynep gibi asılman lazım. Bak Zeynep asılıyor görüyor musun? İşte öyle balkondan asıl anneciğim. Elif Sinem harika. <laughs> Elif Sinem yukarıya çıkmayı başardı. Egemen de orada oturuyor. Hadi gel anneciğim gidiyoruz, devam edelim. Çık anneciğim, asılmaya devam et. Gel bak sana şu tabloları göstereceğim. Elif hala onunla oynuyor. <laughs> Babana bak Elif. Baban çıktı bu sefer de tabaktan. Evet arkadaşlar, şimdi bunu göstereceğim. Yakından gösterince daha belli oluyor. Burada Einstein'ın resmi böyle dışa doğru gibi duruyor değil mi Elif'ciğim?
Evet.
Ama bakın dışa doğru değil, burnu içe doğru. Böyle bir göz yanılması var burada da.
Yukarıdaki Einstein'a bak, bize doğru bakıyor.
Aa evet bak bir de şöyle bir şey var Elif, görüyor musun? Bize doğru bakıyor bak. Ortaya geçtiğimizde karşıdan bakıyormuş gibi oluyor. Bu tarafa geçtiğimizde yine bize doğru bakıyormuş gibi oluyor. Bak bak bak.
Anne bence bu böyle dışa doğru değil, içe doğru.
Evet bize doğru bakıyor, gel.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. İllüzyon Müzesi'ni nasıl buldunuz? Yorumlara yazın. Abone olmayı, zil basmayı, like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.
Hoşça kalın.